Hayır, hayır. Bunlar yemek artıkları. Gel kuzum, gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Gel. Bak, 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 üçkağıtçıya bak. Gel, gel, gel. Aferin. Şimdi kuru mama da dökeceğim de.
Bunun adı yavru.
Çok üçkağıtçı, çok. Bak karnı davul gibi ya abi bunun. Parazit.
Şunu mu?
Yani bu yavrunun da yaşaması zor. Bağırsak paraziti.
Ben çok dayanamıyorum böyle şeylere ya.
Abi bunlar büyüyorlar da bunlar seninle bizim geldiğimizde gördüğümüz yavrular değil.
Değil mi onlar?
Onlar büyük olasılıkla öldü. Başka yavrular geldi. Gel, gel, gel.
Ve büyüdüler.
Bebeğe bakın ya.
Orada da var ha.
Yok işte bunu gördüm abi ben. Of, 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 of. Eyvah, eyvah, eyvah. Ben ki bilseydim bu bebekleri. Bunları bilseydim yemek artıklarını bunlara getirirdim.
Mama yok mu hiç?
Mama var da bunlar o kuru mamayı yiyemez ki abi.
Ya yiyemezler. Ha.
Buna da araba çarpmış galiba. Orada ölü bir can kokuyor. Ölü kokusu var. Oh be, of be. Şu nasıl yaşasın burada ya? Şu. Ezine çöplüğü. Yavruların hepsi deli gibi acıkmış, deli gibi. Kendilerinden büyük mama yiyorlar. Sineklere bakın. Az ileriden bir tane yavru geldi, uyuz. Şunu göre, görüyor musunuz bilmiyorum. Maalesef bir bebek ölmüş şurada. Bir uyuz yavru daha geldi. Ondan sonra biz mama desteği istediğimizde destek gelmeyince niye sinirleniyoruz, niye öfkeleniyoruz? Bu görüntüleri siz birebir yaşamıyorsunuz. Biz yaşıyoruz. Hayır, hayır. Bu görüntüleri biz yaşıyoruz, siz değil. Kolay sanıyorsunuz bu görüntüleri. Hayır, hayır.